Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina Destur. Ve ala inşallah faiz Hasan Şeyh Muhammed an Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah hayırları vesile olsun. Bu toplantılar Allah'ın sevdiği toplantılardır. Şimdi ihvan biri soruyordu. E, burası e, nasıl, e, neresini daha fazla şey seviyorsun diye şey yap, fark ediyor. Dedim Allah'a şükür bizim e, nereye gitsek e, oradaki dergahın e, şeyi e, dünyanın e, meşgalesinden, e, şeyinden, kötülüğünden, iyiliğinden e, etkilenmez. Hepsi e, yabancılık çekmez. Yani nereye gidersek aynı Allah'a şükür o güzel e, meclis her yerde aynıdır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisidir. Onun şeyidir. İhlastan yapılan şeylerdir. İnsanlar ihlastan yapılmış. Bütün dergahlarımız ister dünyanın en zengin memleketi olsun, isterse dünyanın en fakir memleketi olsun, hiçbir fark olmuyor. Yani yabancılık çekmiyoruz. Nasıl gidiyorsun, nasıl gidiyorsun? Allah'a şükür bir yerden bir yere gidiyoruz. Aynı o tecelli, o güzellik aynı oluyor. Onun için dünyanın öbür ucuna gittik, geldik. Öbür gene e, yabancılık yok. Kaç yer e, Allah'a dolaştık, kaç yere gittik. Yolculuk, sefer, uzun, kısa derken hiç yabancılık çekmeyiz Allah'a şükür. Çünkü mühim olan e, Allah'la olmak, Allah yolunda olmak. Allah yolunda olmayınca işte şuraya gidelim, buraya gidelim, e, şey yapalım. Allah rızası için yolculuğa çıkıyoruz. İhvanlarla o e, O ihvanları onların samimiyetiyle yabancılık olmuyor. Zorluk olmuyor Allah'ın izniyle. Onun için Allah'la beraber olun. Bizim yolculuk kolay olur. Herkes yolcudur. Yol ahirete gidiyor. O yol güzel olsun inşallah. Kötülükle olmasın. Başkalarını da görüp de şu onlara da acımak lazım, ayıplamamak lazım. Ben şöyle, ben bu yoldayım, ötekiler başka ters yolda olunca o da Allah'ın onlara takdiridir. Onlar e, zavallı insanlardır. Allah onlara da hidayet versin. Yoldan çıkmasınlar. Bu güzel yolu bulsunlar. Ters istikamete gitmesinler. Ters istikamete giden bir yere varmaz. Her defa zor olur kendisine. Ne kadar uğraşsa hiçbir zaman kolaylık olmaz. Allah muhafaza etsin. Çoluk çocuğu ümmet-i Muhammed'i şeytanın şerrinden, şeytanın şerri çok büyük bir günlerde. Yani güzel yolda giderken onu şaşırtabilir. Allah muhafaza etsin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.